Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Abi bu sefer oha 21 ile başladı. Neyse. Bu sefer düşük bakiye ile girdim. Ya dedim ki hani herkes oynayabileceği miktarlarda gireyim. 5000 10.000 yapayım vesaire dedim. 1000 lira gireceğim amına koyayım, korkanın çocuğu olmaz ya. Şöyle bir ufaktan bir başlangıcımızı yapalım. Yani ben de eskiden 5000 girerdim. 10.000 yapmaya falan çalışırdım.
Also welcome to the new player.
Yani şu aralar bokunu çıkarmadan önce.
No more bets and
Hatta 10.000 yapıp da çektiğim de olmadı. Yalan yok. Durmak yok bizde biliyorsunuz abi. Ondan sonra biraz akıllandıktan sonra durmaya başladım. Ver oraya blackjack. Yan bahisimiz var. Yan bahisimiz vardı. Adam 10 açtı. Bizi bir sikti ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
congratulations for your mixed pair.
Abi böl diyorsunuz. Korkan çocuğu olmaz. Bölelim amına koyayım ya. Ama yani yaptığımız ahmaklık amına koyayım. Haberiniz olsun.
This one
Adamın elinde 10 varken asları bölmek bayağı bir ahmaklık. Yani bu ne biliyor musunuz? Bildiğin işimizi gerçekten şansa bırakmak. Bak yarrağı yedik 1.
1, you have 13, and on 2 you have
Yarrağı yedik 2.
Senin kafanı sikeyim.
15.
Harbiden yarrağı yedik.
Player number 4, you 18.
Ya siz yapmayın amına koyayım. Adamın elinde 7'ye kadar ben yapıyorum.
Decide to hit 4.
7 varsa da yapıyorum. Amını sikeyim.
Too many.
Şunlardan birini şuna versene. Bizim ne yaptın? Zebani amına koyayım ya bu.
And that's 19 for the dealer. Thank you.
Ananı sikeyim senin ya.
Nice one. Welcome to the new players.
Harbiden senin ananı sikeyim ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum sana ekstra.
Let's open their players.
Yarak gibi hasarı böldük. Aslında bizim suçumuz var ama neyse siktir edin ya. Bakalım buradan bir comeback atar mıyız? Daha ilk oyundan comeback atma ihtiyacımız oldu mesela. Nasıl bir oyun oynadık, ne yaptık anlamadım amına koyayım.
Ben bizim avımıza koyayım.
Kendini az aç amına koyarım senin. Kendini az aç. Ananı sikeyim. Bak şu ona yan bahisim girmedik. Ananı sikeyim, yan bahisimiz yok ki. Verdiği ele bakın amına koyayım. Harbiden verdiği ele bakın.
More we have 7. What's your decision? Hit on 7.
Ay burada bizi bir sikti ya. Ama işte kanalın içeriği dolayısıyla bu videoyu atacağım amına koyayım.
13 and you decide to
İlk günden beri dedim ki kaybettiğim videoları da atacağım. Benim işte işime geliyor ya.
decision. Stand player number 2, you
Sonuçta video çıkarmak için yani sürekli para yatır para yatır. Vallahi tecavüze uğramış gibi hissediyorum. Allah razı olsun.
20. What's your next decision?
Şuraya da 4 vereceğim mi?
Stand on 20. Player number 4.
5 de verebilirsin lan. Bir 5 daha var mı o destenin arkasında amına koyayım?
You decide to hit on 16.
Böyle hızlı açarsa diyorum ki tamam sikti. Bu adamın stilini de öğrendim amına koyayım.
To hit on 313.
Ver şu adama 8. Amına koyayım. Ağzımla adamı zengin ettim. Kendimi fakir ettim amına koyayım. Şunu da 10 açar bize 1000 lirayı verir. Götümüzün üstüne otururuz. İyi, Allah razı olsun.
That's 18 for the dealer. We have one push on the table and 3 wins.
Anladım anladım, doğru söylüyorsun.
For the winners, thank you for the game.
Devam. 300 lirayı niye yan bahis girmediğimi söyleyeyim. Şimdi buraya girersem ve buraya yan bahis gelirse kendimi kahrederim amına koyayım.
And the players.
Dedim ki anasını sikeyim, ikisine de girmeyeyim. En azından kendimi üzmem. Ama şuradan bir comeback attırsana bize ya. Saçını siktiğim hadi be. İnek yalamış saçlı kardeşim benim hadi.
That's 4 for the dealer.
6 4 5 yan bahis girmedim. Amına koyayım ya. Hep kafam yan bahis girdiğime gidiyor.
Senin kafanı sikeyim.
Player number 3 have 10. What's your decision?
Yan bahis, kaçan yan bahise bak amına koyayım. Ama bu tarafa girecektim girseydim. Ciddiyim bak. Ananın amı. Ananın amı.
Decision. Stand on 14. Player number 4, you decide to stand on 19.
Bunu patlatman lazım.
Player number 5, you decide to stand on 14.
Bunu patlatman lazım.
Number 7, what's your You decide to stand as well.
Patlat oğlum hadi be. Patlat oğlum. 14 11 ananı sikerim az aç. Düşük aç, düşük aç, düşük aç, düşük aç, düşük, düşük, düşük. 14 24 direkt 10 çek, direkt 10 çek. 10 10 10. Ananı sikeyim. Bunu nasıl başarıyorsunuz amına koyayım ya.
One winner on the table. Congratulations to the winner. Thank you for the game and the next one.
Of. Neyse arkadaşlar. Kısa ve öz bir video oldu. Bir 5000 daha yatıracağım birazdan video için büyük ihtimal. Ya da 10.000 yatırayım amına koyayım.
Players.
Bir kripto alıp 10.000 yatırayım. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.